Evet arkadaşlar, bu biraz uzun bir video olabilir. Size komple direkt dışarıyı gezdireceğim. Çok iyi gizli yer var. Orayı da göstereyim. Binanın içinde. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Bu biraz uzun video olabilir. Yani her yeri gezdireceğim için evi de gezdiririm bence. Evet. Gezdireceğim. <laughs> İlk önce niye dışarıdan başlıyorsam anlamadım. Hadi bakalım. Evet. Burası girişimiz. Kapı kendi açıldı, gördünüz mü? Otomatik. Şimdi binayı direkt size doğru çevireyim. İsterseniz. Burası bizim evin girişi. Direkt böyle. Nasıl? Bence güzel. Ben burada oyalanıyorum. Parka gidelim. Parka gidelim. Hadi. İsterseniz şurayı göstereyim. İlk önce. Burada dolanıyoruz, bisiklet sürüyoruz. Orada asfalt yapılıyor. Bakın. Orada asfalt yapılıyor. Burada böyle bisikletle biz dolaşıyorduk eskiden. Şimdi benim bisiklet bozuldu. Bakın. Böyle. Bence iyi. Şimdi parka geçelim hadi. Şimdi sizi parka kadar götüreyim. Parkı gezdireyim. Ondan sonra sakın videoyu geçmeyin ha. Videonun en sonunda gizli bölgeyi göstereceğim. Hadi bakalım. Bakın. Burası bizim park. Böyle. Burada vakit geçiriyoruz. Halı saha. Halı saha da iyi. Size şimdi bir yeri göstereceğim. Binanın arkadan uzunluğunu görüyor musunuz? Devrilseydi acaba ölürdük. Yani. Hadi bakalım şuradan gireceğiz. Buraya girmesi yasak. Çocuklara girince kızıyorlar ama sizin için gireceğim tabi. Hadi bakalım. Giriyoruz. Halı sahanın yan tarafındayız şu anda. Gördüğünüz gibi güneşte beni net görememiş olabilirsiniz. Defter.
Oo. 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 Tung sahur gelmiş lan tralalera. Mes. Oha lan. Yuh. Bunlar biraz kötü olmuş. Ne lan bu? Yuh lan. Şuna bak. Adam neler çizmiş. Yuh ya yuh. O defter aşağı atılır mı? Çok iyiydi. Boşluklar vardı, oraya bir şeyler çizseydin. Yani. Burası yasaklandı. Benim hazinem var. Benim hazinem var. Burayı gönlüm daha hiç kimse bulamamış. Gülün arkasında şeyi var. Anahtarı var. Anahtarını bulmuşlar mı? Gelin bakalım. Buraya girmek hele hele hiç yasak. Hadi bakalım. Giriyoruz. Hop. Merdivenler sağlam değil sanırım. İşte. Orayı birisi kazmış. Ben değil ama. Birisi almış. Aa. Solucan. Nerede? Şurada. Iy. Iy, neyse. Bizim gül anahtar burada değil. Bir şeyler atılmış. Gelin bakalım. Göstereyim. Oo. Bir tane daha defter. Hadi bakalım. E, al, el, el. Lan bu şey ya. Birinci sınıf kitabı. Ha, bakayım. 3 ve 4. Oha. 3 ve 4. El al el. Lan onlar 3 ve 4'e verilir mi lan? Hadi bu sefer gizli bölgeye. Video bitiyor. Gizli bölgeye gidiyoruz. Binanın içinde çok iyi. Çok iyi, haberiniz olsun. Bir televizyon, bir telefon ters oldu. Siz çevirdiniz sanmayın. Merdivenden geçerken şöyle oldu. Hadi bakalım. Bir şey akıyor.
Nereden? Neyse. Karışmayak, ateş yakarız. <laughs> Gölge geçeyim. Beni görebilir. Burası buraya gidiyor. Orada eskiden güvercin ölmüştü. Bakın. Burada güvercin ölmüştü. Burada. Ama temizlikçiler temizledi. Buraya hiç bakmayalım. Bok var, hiç bakmayalım. Hiç hiç hiç. Başka? Burada da bir şey yok. Burada da güvercin ölmüştü. İki tane güvercin ölmüştü. Karıncalar yemişti. Çok pis olmuştu yemin ederim. Hadi gidiyoruz. Orayı da göstereyim. Yokuşu da göstereyim. Ondan sonra gizli bölge. Hadi bakalım. Ben kendim buldum orayı. Nasıl bulduysam. <laughs> Bizim arkadaşlarla bulduk. Aha, şuraya araba geliyor. Yokuşu da aşağıdan göstereyim hemen size ben. Ondan sonra direkt gizli bölgeye biliyorsunuz demiştim. Hadi bakalım. Şuradan gideceğiz. İnşaat var ama. Asfalt. Hemen asfalt. Değmeden göstereceğim. Göstereceğim. Buradan geçelim. Bakın. Göstereyim. Burası gizli bölge değil. Burası aşağı.